Evet arkadaşlar, Macera Yolu kanalından hepinize selam. Bugün bahçemizi çapalattırıyoruz. Arkadaşımız Doğan Patpat denilen aletle çapalama yapıyor şu an. Görüyorsunuz. Çapa yapılan yer, yapılmayan yer. Fark. Evet arkadaşlar. Bakın. Mısırları attık şu anda. Kazılan yerlere mısırları atıyoruz. İkinci turda tekrar üstünden geçince gömülüyor. Ve 15-20 gün sonra mısırlar çıkıyor. Evet, buraya da yeni kuyu yaptık. Foseptik borudan. Şu borunun ağzını kapatınca buraya su geliyor. Yaklaşık 1,5 ton su alıyor burası. Buradan bahçe ısıtıyoruz. Motorumuz da şu an burada. Kaynak sudur. Evet, burada mancarlarımız var ekilecek. Şöyle göstereyim. Bahçemiz böyle. Kestane fidesi, ceviz fidesi. Bu da fındık. Bak görüyorsunuz. Fındıklar var ağacında. Bakın. Uzun zaman oldu video atmayalı. Biraz işlerimiz vardı, kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sayenizde büyüyoruz. Evet, burada da tavuklarımız var. Ördeğim var. Patpat'ın markası Vomex. 7,5'luk. 7,5 beygir. Kuvvetli bir motor. İşimizi görüyor. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bahçemiz böyle. Meyve ağaçlarımız var. Hurma var, armut var, elma var. Bir armut ağacı daha var. Buralarda da var. Ayva ağacı var, fındık ağacı var, erik ağacı var. İncir ağacı var, şeftali var. Portakal, mandalina, ne isterseniz var. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizin sayenizde büyüyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.